Ellerim tombik tombik, kirlerim de çok tombik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Güzelliği görünmez. Saçları bakın dişler, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Baba sen konuş.
Merhaba kızım.
Merhaba.
İkranur nasılsın?
İyiyim.
Gene bir makas görüyorum sağ tarafında.
Hı hı.
Acaba ne oldu?
Sürpriz.
Sürpriz mi var?
Hı hı.
Nasıl bir şey?
Mikrofon.
Aa, pembe. Hadi İkranur o zaman aç da görelim bakalım.
Ben.
Nasılmış bakalım.
Ben.
Bantlı mı?
Hı hı.
Aa. Hadi kızım aç. Görelim nasıl çalışıyor bakalım. Pillerini aldım yanına.
Hı hı.
Tamam sen aç ben getiririm. Açtın mı?
Çok güzel.
Hani bakayım, hani bakayım. Oo, şu kutuyu arkaya atalım. Seni rahatsız etmesin.
Nasıl çıkaracağız? Mikrofon.
Allah Allah. Güzel mi İkranur?
Hı hı. Pil, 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 pil. Pil.
Düğmesi açılıyor mu? Tabii ki açılmıyor. Tornavida lazım. Ben hemen tornavida getireyim İkranur.
Piller geldi.
Tamam mı?
Piller.
Piller düştü.
Piller düştü.
Pillerini taktık. Pillerini taktık. Bakalım şimdi nasıl çalışıyormuş. Oy, ne oldu kız?
<laughs>
Hani? Aa, alkış. Başka? Oo. Işıklar yapar İkranur. Yanıp sönüyor. Başka? O ne? Başka? Bu nasıl bir gülmek? Bebek gülmesi. Aa, bu da güzel. Çok güzel mikrofon ya.
Sen yap bakayım. Sen. Üfle, üfle, üfle.
Sen yap kızım. Bu nasıl müzik İkranur?
İkranur. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Kız neye bakıyorsun? İkranur biraz sen şarkı söyle bakayım. Onu nasıl ayarlayacağız?
Kapat.
Sen şarkı söyle bakalım, nasıl ayarlayacağız? Bir bakayım, ben de inceleyeyim.
Du
Bana göster bakayım. Şu düğme ne işe yarıyor acaba?
Ma. Sen yapsana çok.
Hadi kızım şarkı söyle bakalım.
Benim bir tane mikrofon var, o da güzel.
Ellerim tombik tombik.
Aa. Aa.
İkranur mini mini bir kuşu söyle.
Bunu şey.
Ellerim tombik tombik söyle İkranur.
Kısa sar. Aa.
İkra ellerim tombik tombik söyle. Alkış. Ne oluyor ya? İkranur şarkı söyleyecek misin?
Aa. <laughs> Kapadı. Aa. Bak orada delik var.
İkranur ellerim tombik tombik söyle.
Tamam.
Buyur.
<laughs>
Ellerim tombik tombik. İkranur ben çok beğendim bunu. Sen de beğendin mi?
Ellerim tomik tomik şiirinin gece. Aslında benim tomik tomik mikrofonu.
Söyle kızım, devam et bence yani.
Bu ellerim tomik tomik bir mikrofonu.
Söyle söyle. Söyle söyle. Bu ellerim tombik tombik mikrofonu bu. Söyle kızım. İkranur seni bekliyorum. Söylemeni bekliyorum.
Nerede? <laughs> Burada görünüyor.
Hı. Müzik susunca söylemeye başla, tamam mı?
O gitti.
Tamam sen söyle söyle.
Dur şurada. Ne on. He. Dokuz. Bu değil.
Çok koşup da.
Çok hoşu şekerim. Soğuk sular içeri. Hah. Dur şimdi evde azalmıyor. Dur. Ellerim tomik Tomuk kirli elin de çok komik. Kirli eller sevilmez.
Hadi kızım şimdi bay bay yapalım.
Evet.
Teşekkür ederim babaya.
Teşekkür ederim. Bu değil.
Çok koşup
Çok koşu da çıkarım. Soğuk sular açılır. Hah, dur şimdi evde azalmıyor. Ellerim tomuk tomuk, kirli elin de çok komik. Kirli eller sevilmez.
Hadi kızım şimdi bay bay yapalım.
Evet.
Teşekkür ederim babaya.
Teşekkür ederim.
Çok.